25 Kasım 1960'da Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatörlüğüne karşı mücadele eden Patria, Minerva ve Maria Teresa Mirabal kardeşlerin tecavüz edilerek öldürüldükleri günün anısına her yıl 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü olarak anılıyor.
Gerçekten de Cumhuriyetimizin geleneğinde ve birikiminde kadın haklarına doğru ve radikal bir biçimde yaklaşması vardır.
Yaklaşan 25 Kasım nedeniyle Cumhuriyet Kadınları Derneği Bodrum Halikarnas Şubesi'nde Dernek Başkanı Doktor Bedriye Gürkan tarafından bir basın açıklaması yapıldı. Gürkan bugün ülkemizde ve dünyada kadına yönelik şiddet arttığını, kadınların insan hakları uğruna verdikleri mücadeledeki örgütlülüğü, dayanışması ve kararlılığı bu yüz kızartan duruma son verecek kertiğe ulaşmadığını vurguladı. Doktor Bedriye Gürkan yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Yönelik şiddetin ürkütücü, acıtıcı ve irkiltici bir biçimde sunuluyor olmasının, basılı ve görsel medyada bu biçimde yer almasının erkekleri kışkırtıcı, <coughs> kadınları ise sindirici bir etki yaptığını düşünüyoruz. İkinci olarak da kadına yönelik şiddet konusunun başat olarak işlenmesi, kadınların diğer sorunlarını, örneğin sosyal güvenlikten yoksunluklarını, ücret adaletsizliklerini, eğitim ve istihdamdaki yaşadıkları sorunları göz ardı edilmesine sebep olabilmektedir. Yani kadınların insan hakları mücadelesinde bütün sorunlar birlikte ele alınmalıdır. Kaldı ki kadına yönelik şiddet yalnızca fiziksel şiddet değildir. Psikolojik ve ekonomik şiddet en az onun kadar onur kırıcı ve en az onun kadar önemlidir. Buna özellikle dikkat çekmek istiyoruz.
Cumhuriyet Kadınları Derneği tarafından 25 Kasım Pazar günü Yalıkavak İskele Kafe önünde saat 12'de toplanılıp Yalıkavak Belediye binasına doğru yürüyüş düzenlenecek ve ardından saat 13'te Belediye Düğün Salonu'nda bir panel düzenlenecek. Panelde konunun uzmanları tarafından ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasası anlatılacak.
Ve diyoruz ki sevgili kız kardeşlerimiz, kararlılık içeren bir iyimserlikle ve umutla sizlere sesleniyoruz. Şimdi kelebekler zamanıdır. Şimdi kelebekler gibi özgürlüğe, kadınların özgürlüğüne kanat çırpıp uçmanın zamanıdır.